Sen dün neredeydin?
Kadıköy'de.
Sebep?
Ne demek sebep?
Ne yapıyorsun Kadıköy'de? Kimlesin?
Dışarıdaydım, arkadaşlarlaydık.
Arkadaş. Tanıyor muyuz biz bu arkadaşları?
Nasıl tanıyabilirsin?
Sizin it kopuk tayfasını diyorsun.
İt kopuk kim ya?
Kim onlar?
İtle kopukla falan değildim, arkadaşlarımlaydım.
Kim arkadaşın kim?
Sana ne?
Ne demek sana ne? Bundan sonra senin çevren benim çevrem. Benim çevrem senin çevren daha doğrusu. Senin o etrafında vardır bu sizin okuduğunuz okullarda falan oluyor ya böyle it kılıklı bebeler. Ben tahmin ediyorum öyle birbiriyle böyle vik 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 konuşan. Ben böyle şeylere gelemem, anladın?
Üniversiteden arkadaşlarım diyorum, it kopuk diyorsun. Ne alakası var?
İşte böyle üniversiteden arkadaşlar varsa yavrum, üniversitede kalsınlar, anladın?
Benim, benim arkadaşlarım.
Bundan sonra yok öyle bir hikaye. Yani daha temiz bir ortam istiyorum ben sana. Pırlanta kalpli bir adamım ben. Ama kırarsan içinden çok sert şeyler çıkar. Anladın?
Hı.
Benim derdim senin iyi olman. Bir şeye ihtiyacın varsa bundan sonra beni ararsın. Sosyallik için de böyle. Beni ara, sıkıldım de. Ben seni götürürüm sinemaya. Bundan sonra bütün ihtiyaçlarını ben gidereceğim. Para mı lazım? Tak! Anladın? Bundan sonra banka manka yok hayatında. Diyelim ki iş lazım oldu. Beni ara, ben bir arkadaşa hemen hatır gönül paslayacağım. Anladın?
Yok anlamadım. Geri zekalıyım ben. Anladın, anladın, anlamadım.
Bak benim kafamı attırma. Beni anlamanı istiyorum. Anladın?